Hepinize arkadaşlar. Bugün sizlerle Don't Starve ve Pocket Edition oynuyoruz. Böyle garip bir oyun. Play diyerek oyunumuza başlıyoruz. Bu benim önceki save'im ama biz yine klasik mod ve ha, normal mod. Normal modda şey olabiliyor yani, istediğiniz kadar doğup ölebiliyorsunuz ama klasikte öldünüz mü öldünüz, hardcore. Biz klasik oynayacağız. Karakter. Bir bu açık. Niye açıktı diğerleri, neyse. Bununla oynayacağız. Ve start diyerek başlıyoruz. Şey, bu oyunda böyle devler var, bones gibi şeyler. Diyor ki onları istiyor musun? Tabii ki. Biz boneslu yaşarız. Ben bu yüklenme ekranı çok uzun sürüyor. Ben biraz geçeceğim buraları. Ve evet arkadaşlar, geri döndük. Ekran karardı. Geleydi artık. Bu biziz. Ne bunun elindeki? Ve evet arkadaşlar, biz buyuz. Biz bu adamız. Evet. Buradaki olayımız hayatta kalmak. Etraftan gördüğünüz gibi çeşitli lootlarımız var. Mesela ot. Ee, sonra buna çubuk. Sonra mesela yemek, can ve beynimiz var. Bak mesela bunu yemek böyle yiyebiliriz. Bu ne lan? Gel lan buraya. Gel buraya. Bu ne? Hayır. Hayır. Aha, baga soktum. <laughs> Gel buraya. Ses açıyorum. Gel buraya. Gel lan. O benim yemeğim. Gel buraya. Hayvan. Ya ben niye bu kuşu kovalayarak baktım acaba? Gün birdeyiz. Saatlerimiz var. Saati boş harcamamalıyız. Mesela bu bir havuç. Bu da yenir. Hmm, sonra bir demir. Al al al, alabildiğimizi alacağız. Alabildiğimizi alıyoruz. Bunu da alıyoruz. Bunu da alıyoruz. Bunu da alıyoruz. Hepsini alıyoruz. Tabii hep sebzeyle beslenemeyiz. Biraz avlanmamız lazım. Öncelikle bak böyle bir haritamız var. Böyle bir harita. Burada taşımız var. Mesela şu an ne yapabiliriz? Bir meşale. Taş kazma ve balta. İyiymiş. Şimdi biraz gezeceğim. Akşamları çok tehlikeli. Her şey olabilir. Yani bilemiyorum.
Böyle biraz loot toplayacağım. Loot toplamak önemlidir değil mi? Loot toplamak önemlidir değil mi? Değil mi? Bu ne lan? İlginç. Arkadaşlar hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geri yanlışlıkla ekrana tıkladım ve burası da neresi? Ama sen ne sevimli bir şeysin lan. Atçı. Lan! Lan! Psikopat! <laughs> Git lan! Lan! Psikopata bak. Ana adama merhaba dedik, adam bize daldı. Maşallah canımıza da yüz oha. Uuu, yeni bölge. Hiç gelişmiyorum, <laughs> farkındayım. Hep geziyorum valla. Bu bir altın cevheri. Buradan altın çıkar. Ya bu oyunun da olay... O. Arkadaşlar biri burada can vermiş. Biri bunun canını yakmış burada. Buradaki eşyalar bana kaldı. Yani. Şimdi bulduğumuz kazmayla beraber taş kıralım. İşte bu. Yine her zamanki gibi taş kırıyorum. İns- ölü insanların kazmalarını kullanıyorum. Yine sıradan. Aha. Bakın arkadaşlar. Gün batımına yaklaşık oyunun tüm neşesi gitti. Vallahi baksanız oyun çok şey olmuş. Bu ne lan? Dışkı. Allah belanı. Kim yaptı bunu? Kim yaptı lan? Kim yaptı oğlum bunu? Oğlum kim yaptı bunu? Siz yapmadı mı? Ben şu an rüya mı görüyorum? Biz bu arada çöle mi girdik? Bu ne ya? Ben, ben paradoksa girdim galiba. Bir, nerede lan herkes? Bu herkes nerede? Ama akşam olunca niye hiç yerde hayvan yok? Boşu boşuna yürüdük. Allah Allah. Bakın akşam uyumadığımız için beynimiz düşüyor. Biraz garip. Ha. Ha? O ne lan? Bak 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 gidiyor. Ne olduğunu anlamadım. Burada birileri bir şey yapmaya çalışmış bizden önce. Ama yazık can vermişler. Burada fazla hayatta kal. Aa! Nesin lan sen? Gel lan buraya. Tövbe estağfurullah. Bu ne? Bunu kırabiliyorum. Kalmadı. Nereye geldik la? La la la. Neredeyiz biz? Ben şu an nereden gidiyorum ayıptır söylemesi?
Dünyayı... Aa! Akbaba. Ne, ne oluyor? Hayır. Aa, akşam oldu. Hayır. Ö- ölmeyeceğim. Bakın her yer karardı. Burada bir taştan yapılma yol var. Ne oluyor oğlum? Biri... Aa! Ne oluyor? Korkunç şeyler oluyor. Ne oluyor hiç anlamıyorum, emin olun. Şurada bir şey saldırırsa var ya ödüm kopar. Ah! Ne la bu? Saldıramıyorum. Aha. Aha. Harika. Seni alacağım. Ver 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 ver. Bu ne? Abi ne oluyor? Ne la bunlar? Tövbe estağfurullah. Abi yerde kemikle o nereye? Ne ne? Ot. Ya ot mu? Burada da ot var. Her yerde ot var. Bu ne ya? Oh be, sonunda oradan çıktık. Biz neredeyiz? Şu an yeni gidiyoruz buralara. Bak bir tane meşalemiz bitti. Sabah olsun artık ya. Oğlum akşamları ne kadar korkunç. Ve acıktık. Oha, yedi tane havuç mu? Evet arkadaşlar, sağlıklı besleniyoruz. Baksana sabah olur olmaz oyunun neşesi geri geldi. Ayıptır söylemesi de niye oyun şey saving. Ha bak şimdi save alıyor. Save otomatik alan bir oyun. Arı kovanlarımız var. Bak tavşana bak. Ama tavşandan öyle ses çıkmaz yani. Tavşandan öyle bir ses çıkmaz. Uyduruyorsun şu an onu. Şu an emin ol nereden gittiğimi hiç bilmiyorum. Haylarında. Oğlum ne biçim tav tavşan ismi. Ama dün akşam bayağı bir korkunçtu ha. O neydi öyle? Oğlum çalıklara niye şey sesi gel... Aa, çok fazla ses var.
Aa! Bağırma ya. Oraya bir de gidip sabah mı baksam ya? Akbaba mı ne alaka? Aga ben bir oraya gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, ürkütücüye geldik. Sabahları hiç o kadar ürkütücü değilmiş ayıptır söylemesi. Biraz ama bak bak. Akbabalar uçuyor, ben bir şey yapamıyorum bunlara. Baba uçtu, gördünüz. Çok ilginç. Burası neresi abi? Burası... Ya niye her yerde iskeletler var ya? Ne oluyor? Burada bir şey mi vardı, hepsini yemiş. Bak buralara yeni gidiyoruz. Burası çöl. Bu ne psikopatça bir şey lan. Oğlum bu ne, ben gelince dağılıyorsunuz? Ben polisim herhalde. Anne polis. Ya bunlar niye? Bunlar çalılık akor sesi ne çıkartıyor ya? Bunların bir hikayesi var. Bu arada niye ağaçlar ve şeyler çoğalmaya başladı? Artık hiç bilmiyorum. Ve bir yol ama ben nereye gideceğim? Ne? Bunun ne olduğunu bilmediğim için hiç bulaşmak bile istemiyorum. Böyle bir... Siz de duyuyor musunuz bilmiyorum ve sanki bir şey bir şey kıkırdatıyormuş gibi. Ve kıkırdak. Artık bir yerlere gidiyorum ama hiç bilemiyorum. Evet, süper altın var. Bu ne lan? Bu ne lan? Aa! Ne? Aa! Ne oldu lan? Bana saldırıyor psikopatlar. Lan! Lan! Lan oğlum! Lan öleceğiz! Aa! <laughs> Kız köpekler kovalıyor. Çalıklar. <laughs> Oğlum ne oluyor? Öleceğiz lan. Öleceğim, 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 öleceğim. Istırma, ıstırma hayvan, ıstırma, hayır ıstırma. No, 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 no. Ah, hayır, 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 bir can, bir can. Ve oğlum, oğlum köpekler bana saldırdı. Köpekler, köpekleri köpek diyorum ya. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. İlk defa diyorum, abone olup zile tıklamayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.